Merhaba arkadaşlar. Bugün biz balık tutma videosu çekeceğiz.
Evet.
Balık tuttum bir tane.
Merhaba arkadaşlar.
Yeah.
Evet, Talha şimdi balık tutuyor. Evet. Nasıl tutulduğunu söylesene Talha. Anlat arkadaşlar.
Burada demir var. Demiri buraya yapıştırıyoruz ve alıyoruz.
Evet. Tabii babasının.
Efendim?
Anne.
Ne örüm, yemek yedim, uzanıyorum Aydın abi.
Balıklarımızı tuttuk arkadaşlar.
Evet, şimdi ne yapacağız? Ömer, Ömer sen de bir şey söyle arkadaşlarına.
Balıklarımızı yiyeceğiz. Ben bir tencere getirip geliyorum.
Talha, oyuncakların içindeydi tenceren. Ömer sen gel balık tut, gel. Ömer gel balık tut, gel koş koş. Koş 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 gel. Ömer balık tutacak arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Sıra Ömer'de. Tamam mı Talha? Oo, Talha tenceresini getirdi.
Ömer balıkları, balıkları bunun içine koy.
Tüpünü getirdi. Hadi.
Balıkları hadi bunun içine koy.
Hadi koy.
Bunun içine koy.
Evet.
Koyalım, ben de sana yardım edeyim. Heh, ocağa şimdi koyalım. Pıçık. Şimdi bekliyoruz pişmesini. Bizi çabuk getirdi. Bizim. Ha, tabak mı getireyim? Tamam.
Talha tabak getiriyor. Ömer balıklara bak, pişmiş mi pişmemiş mi?
Tabak getirdim. Tabağa koy böyle. Böyle tabak koy. Hadi tabağa koy. Koyayım. Hadi tabağa koy.
Elin yanacak Ömer. Güzel. Ömer ağzına koymadan.
Ömer bak böyle.
Evet bak abin gibi, tamam mı?
Çek.
Sıcak mı? Hii, soğusun, üfle üfle.
Ömer o zaman üfle. Öyle. Çek.
Yine mi sıcak?
O zaman daha çok üfle geçer. Öyle üfle. Çek.
Ay çok sıcak ya.
Baba. Gaga. Çek. Ömer bu balıkları bence biz yemeyelim. Bunları çöpe atalım.
Ama neden çöpe atacaksınız? Siz tutmuştunuz.
Aa evet yiyelim tabii ya.
<laughs> Çok mu sıcak ya?
Çek. Aa elim yandı. Kaçıyorum ben.
Ay.
Gaga. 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 Hay. Su verin bana su. Gaga.
Ne, ne oldu?
Hemen su içeyim. Anne bak.
Gaga bak.
Ne oluyor Talha'ya?
Oh neyse ki geçti.
Ne oldu Talha'ya Ömer?
Anne bak. Bak. Ömer ben Ömer bence biz bu balıkları atalım.
Hii, ağzı mı yandı Talha'nın?
Çok sıcak değil mi?
Atacak.
Anne bak. Hadi, hadi atalım. Gidin balıklar. Gidin. Gitti.
Hadi bize şarkı söyleyin.
Kalbim, kalbim kırıldı.
Ömer sen de kalk oyna.
Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
Aferin sana, çok güzel bir şarkı söyledin bize.
Bir tane daha biliyorum.
Hadi söyle bakalım bize.
Mini mini bir kuş konmuştur, pencereme donmuştur. Mini mini bir kuş konmuştur, pencereme donmuştur. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Aferin sana, çok güzeldi ya. Ağzına sağlık Talha Ali.
Başka daha biliyorum.
Neymiş söyle bakalım hadi.
Bir minicik kelebek uçtu geldi dönerek. Bir minicik kelebek uçtu geldi dönerek.
Aferin sana.
Kondu bir papatyaya, çok mesudum diyerek. Kondu bir papatyaya, çok mesudum diyerek. Papatya çok zalimdi, birden bile eğildi. Papatya çok zalimdi, birden bile eğildi.
Baba,
Yere düştü kelebek, ah vah diyerek. Yere düştü kelebek, ah vah diyerek. Oradan bir arı geldi, kelebeğe el verdi. Oradan bir arı geldi, kelebeğe el verdi. Kurtardı kelebeği, O minicik meleği kurtardı kelebeği. O minicik meleği.
Aferin sana, kocaman alkış Talha'ya. Çok güzel söyledin. Sen bunu nereden öğrendin Talha?
Okulda.
Ya aferin sana ya. Vallahi çok güzel söyledin. Bayağı da uzunmuş ha. Ben kısa bir şey zannettim.
Ha.
Evet, buradan bir, bir şey söyleyecek misin arkadaşlarına?
Babam mı?
Yo, sen, baban söyleyemez. Baban ne yapacak ki? Hadi kalk, hadi arkadaşlarına bir şeyler söyle.
Bir ay.
Arkadaşlar da şarkımı beğendiyseniz yorum yazın.
Arkadaşlar şarkımı beğendiyseniz yorum yazın ve like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Ve dışarı çok çıkmayın, virüs var.
Evde kal.
Evde kal Türkiye.
Aferin sana. Hadi iyi akşamlar de.
İyi akşamlar.